Kadın girişimcilerin dijitalleşmesiyle ilgili serimize devam ediyoruz. Bugün yanımda ekibimden Deniz Hanım ve Elif Hanım var. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle gerçekten teşekkür ederim. Bugün böyle çok tatlı bir sohbet havasında, bilgilendirici bir sohbet havasında ilerleyeceğiz.
Evet.
Neden kadınlar dijitalleşmeli? Aslında sahanın nabzını tutan iki kişiden bunu dinliyor olacağız. Şu ana kadar neler yaptık, nasıl ilerledik? Dijitalleşme gerçekten neden önemliydi? Kadınlarımızın geri bildirimleri neler oldu? Hangi konularda zorlandılar? Bunların hepsini detaylı olarak anlatacağız bu bölümde. Şimdi hanginiz başlamak istersiniz? Elif Hanım, sizden başlayalım. Öncelikle bir kendinizi tanıtır mısınız? Yani kadınların dijitalleşmesiyle ilgili hangi projelerde yer aldınız? Çünkü sahada kadınların nabzını tutuyorsunuz. Öncelikle hikayenizi anlatarak ve bu konudaki aslında geri bildirimlerinizi de dinlemek isterim. Neler yapıyoruz, neler yapacağız bunları da konuşacağız zaten.
Ben kadın kooperatifleri ve kadın girişimcilerin dijitalleşmesi üzerine yoğunlaşan projelerde çalıştım. Hala da bu alanda çalışmaya devam ediyorum. Bunun sebebi aslında biraz pandemi sonrası hayatımıza giren zorunluluklardan kaynaklanıyor. Tüketim alışkanlıklarımız değişti çünkü. Kadınların bir araya gelmelerinin ne kadar önemli olduğunu biliyoruz ama bununla beraber e-ticaret yapmalarının da çok büyük bir ihtiyaç olduğunun farkındayız. Bu alanda çalışmalarımız devam ediyor.
Deniz Hanım, biraz da sizi tanıyalım. Sizler kadın girişim dijitalleşmesiyle ilgili kendinize biraz anlatır mısınız?
Evet.
Neler yapıyoruz? Aslında sonrasında da tüm bilgilerin akacağını düşünüyorum. Buyurun.
Evet. Öncelikle çok güzel bir seri bu. Bütün kadın girişimcilerin ve kadın kooperatiflerinin ısrarla beklediği ve sorduğu bütün soruların cevaplanabileceği bir seriyi yapmaya başladık. Bu çok keyifli bence.
Evet, böyle bir paylaşım da yok.
Yok, şu an için yok. Çalıştığım projelerde de yoktu aslında. Onun için öncelikle çok teşekkür ederim hepinize.
Hı hı.
Adım Deniz Çelik. Ben uzun yıllardır sosyal çalışmacı olarak sahada görev almaktayım. İlk çalışma alanım uluslararası göç üzerineydi ve göç etmiş kadınların toplumda nasıl sosyal entegrasyonu sağlanır, bunun eğitim, meslek edindirme ve özellikle egzersiz alanlarıyla ilgili çalışmalar yapıyordum.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama son zamanlarda aslında gördüm ki sadece sosyal uyum, meslek edindirmeyle ya da dil bariyerini çözmekle değil, aynı zamanda ekonomik kalkınma modellerine giriş yapmalarıyla da bağlantılıydı. Ve bunun en önemli ayağı da aslında kadınların bir birlik olarak kooperatif kurmaları. Ve ben de yaklaşık 2,5-3 yıldır kadın kooperatiflerinin Türkiye'de özellikle, daha önceki çalışmalarım hep İngiltere ve Londra'da olmuştu sizin de bildiğiniz gibi.
Evet.
Şimdi Türkiye'de kadın kooperatifleri neden dijitalleşmeli ve e-ticarete nasıl katılabilirler?
Hı hı.
Bunun üzerine projelerde görev aldım. Ve görev aldığım projelerde gördüğüm aslında evet hepimizin ağzında bir e-ticaret kavramı var, bir dijitalleşme kavramı var ama kavramın içeriği maalesef boş.
Doğru.
Özellikle kadın kooperatifleri ve kadın girişimcileri açısından baktığınızda o eksiklikler neler? Biz E-Trade Global olarak bu eksiklikleri gördük aslında sahada çalışmalar yaparken. Ve sahada gördüğümüz eksiklikleri tamamlamak için de şimdi bu serideyiz. Bunun için Elif Hanım aslında çok güzel bir giriş yaptı sahada. Pandemiyle birlikte dünya üzerinde değişen satın alma kanallarında dijitalleşmeye uyum sağlamış şirketlerin nasıl kar alıp ilerlediğine şahit olduk hep birlikte.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi ismini de vermeyeceğim ama ve aynı zamanda aslında lokalde çok iyi yerelde üretim yapıp da dijitalleşemeyen girişimcilerin nasıl zarara uğradığına da şahit olduk.
Doğru.
Ve kadın kooperatifleri, özellikle kadın girişimcilerin dijital okuryazarlığıyla ilgili yetersiz eğitim olması ya da işte materyale ulaşımın olmaması onların bu alanda rekabet gücünü daha da aza indirdi.
Hı hı.
Ve biz her zaman kadın kooperatifleriyle ilgili görüşmeler yaptığımızda, ki şimdi şu an değişen çağ bu, bu örgütlerle birlikte eğitimlere girdiğimizde siz de bu ve Türkiye'nin genelinde birçok kadın kooperatifle e-ticaret eğitimlerine dahil oldunuz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında herkes iyi niyetle bir örgütlenme içerisine giriyor. Fakat bu iyi niyetin sonunda pazar piyasası bu iyi niyete uygun değil. Orada biraz rekabet gerekiyor. Yani biz bütün Türkiye'ye tarhana mı satacağız, salça mı satacağız, turşu mu satacağız, yoksa gerçekten e-ticaretin beklentisi ne bizden?
Hı hı. Bravo.
Piyasaya nasıl ürünler üretmemiz gerekiyor?
Evet.
Bunlar nasıl tasarlanmalı? Buradan yola çıkmak istedik. Ve bu serinin aslında bence bugün konuşulması gereken en önemli konusu herhalde genel olarak şu an bizi kanalda takip edecek tüm girişimci kadınlar ve kooperatiflerin herhalde en çok merak ettiği o olacak. Evet, bu seriyle birlikte aslında biz o var olan sorunları nasıl bertaraf edebiliriz ve kadın girişimcilerin o merak ettiği e-ticaret dünyasında nasıl var olabilirler? Ona ilk adımı atmış olacağız bununla birlikte. Benim aslında söylemek istediğim buydu. Alanda da çalışan zaten Elif Hanım Kadın kooperatiflerinin ya da kadın girişimcilerin nelere ihtiyacı var? Bu ihtiyaç analizi neden önemli? Biz neden bir ihtiyaç analizi yapmalıyız? Onu da birazcık bence Elif Hanım bahseder diye tahmin ediyorum.
Evet.
Saha performansıyla.
Şunu gördük aslında biz, değil mi? Elif Hanım'ın sözü vermeden önce. Biz birliklerin, aslında kadın girişimci derneklerinin birliklerinin daha çok yerelleştirmeden yana olduklarını gördük. Şimdi biz e-ticaret ve e-ihracat sektörünün içindeki aslında nacizane kişiler ve oyuncular olarak kadınların, girişimcilerin yerelleştirmekten daha ziyade emeklerinin globalleşerek değer kazanacağının bilincindeyiz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ve onlara bu yönde gerçek bir dijitalleşmesinin desteğini vermek istiyoruz. Biz neler yaptık? Aslında farklı şehirlerde de süreçlerde bulunduk, değil mi?
Tabii.
Yani bir marka oluşturmadan, sosyal medya kanallarının açılmasına, ürünlerin listelenmesine, fotoğraf çekilmesine, yurt içi, yurt dışı pazar yerleri ya da web sitesinin kurulmasına, aslında A'dan Z'ye buna oyuncuları da dahil ettik.
Yurt dışı. Evet.
Neleri dahil ettik? İşte ödeme sistemleriyle ilgili e-ticaretin büyük bir oyuncusunu davet ettik. Kendilerini anlattılar, kadınlarımıza destek oldular.
Kesinlikle.
Ya da işte bugün aslında bize desteği veren Navlungo gibi ihracat tarafında taşıyıcı, hizmet sağlayıcı firmalar yine girişimci kadınlarımıza destek verdiler.
Evet.
Dolayısıyla hani bu anlamda hem e-ticaret ve ihracatın önemli oyuncularını bir araya getiriyoruz. Hem kadınlara da, girişimci kadınlara diyoruz ki hayır, globalleşmelisiniz.
Hı hı.
Lokalleşmek değil, globalleşmek önemli, dijitalleşmek önemli ve bu konuda da nacizane destek sunmaya çalışıyoruz ve öneminin altını çiziyoruz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Tabii ki de zorluklarla da karşılaşıyoruz. Ve zorluklar deyince zoru, <laughs> evet, zor konuyu Elif Hanım'a verdim.
Sahanın zorlukları. <laughs> Sahanın zorlukları Elif Hanım'dan. Evet.
Buyurunuz.
Şimdi Deniz Hanım da biraz girdi aslında meseleye ama kadının aslında kadınların daha doğrusu bir araya gelirken nasıl örgütlendiği tamamen bir şeylerin yönlendirmeleri oluyor. Kooperatif kurarken ya da bir girişimci ruhuyla hareket etmeye başladığı anda ya yerel yönetim devreye giriyor sahada ya siyasi partiler işte desteklemek amacıyla, hani ben kötü niyetli bulmuyorum tabii ki bunları ama bu yönlendirmeler tamamen kadını yine ev içi emeğinden yola çıkarak bir şeyler üretmesine neden oluyor.
Hı.
Bu noktada ürünlerde çeşitlilik azalıyor.
Evet.
Bildiğimiz sadece ev içinde üretilip.
Biz kadınları evden çıkarıp istihdam yaratmaya, Ve daha büyük, daha farklı ürünler üretmeye ve zamanı takip etmeye ve dijitalleşmeye yönlendiriyoruz ve buna devam etmek istiyoruz.
Evet, evet, evet.
Ve bu işi arkadaşlar sürdürülebilir yapmak istiyoruz. Biz bu işi salt, reklam ya da başka bir amaçla yapmıyoruz. Bu konuda emek veriyoruz, emek vermeye devam edeceğiz. Bu nedenle diyoruz ki bizim farkımız ve bize destek olan markaların farkı gerçekten dijitalleşmek için kadınlarımızı globale açıyoruz. Nedenimiz bu. Ya üreticilerimize yön veriyoruz ya da üretmeyip tedarik edebilecek kadınlarımıza istihdam yaratıp, değil mi?
Tabii ki.
Uygun tedarikçileri bulmaya çalışıyoruz ve aslında baştan uca bir online satış, ne diyelim, trafiği sağlayacak eğitim ve mentörlükleri vermeye çalışıyoruz ve bu konuda destekçimiz olmak isteyen herkesi aramıza dahil etmek istiyoruz. Çok önemli kişiler de destekçimiz ve onları da sizlerle paylaşacağız. Sadece bu videolarla da kalmıyoruz. Bu aslında biraz da farkındalık yaratmak için bunları gerçekleştirdik ama arka tarafta önemli işbirliklerimiz ve destekçilerimiz var.
Tabii.
Bundan emin olabilirsiniz. Sizleri de aramızda görmek istiyoruz. Sözünüzü kestim, buyurunuz efendim.
Pandemi sonrası aslında bu ihtiyaçtan kaynaklı birçok çalışma yapıldığını söyleyebiliriz. Gerek büyük e-ticaret firmalarının katkıları, alan açmaları, kendilerini bu alanda geliştirmeleri gerçekten takdire değer.
Kesinlikle.
Gerekse ulusal ve uluslararası kurumların destekleriyle yapılan eğitim çalışmaları, mentörlük çalışmaları, yani bu alanda hiçbir şey yapılmadı diyemeyiz.
Kesinlikle.
Ama bu çalışmaların biraz havada kaldığını söylemekte yarar görüyorum açıkçası. Yani biraz eksik kaldığını düşünüyorum. Bunun sebeplerine gelince öncelikle kadınların dijital okuryazarlıklarının aslında yeterli olmaması ve
Yeterli olmaması.
Hı hı.
bu projelerin, yapılan bu çalışmaların bu konudaki eksiği tamamlayacak nitelikte olmadığını gözlemliyoruz maalesef. Bir taraftan bu var, bir taraftan da sadece girişimciler için söylemiyorum ama kooperatif yapısı zaten Türkiye'de yönetmesi zor, meşakkatli bir yapı. Yasal olarak zorlayıcı bir yapı kooperatifçilik.
Hı hı.
Bu alanda bile kadınlar zorlanırken, ürünlerini tasarlarken zorlanıyorlar ve bambaşka bir dünya, e-ticaret dünyası, bir dijital alan apayrı bir yerde duruyor kadınlar için.
Hı hı.
Dolayısıyla hani kadınları sıkıştırdığımız o noktada birden böyle bir e-ticaret dünyasına atıp onları bunlarla savaşmasını, bunları yani bu alanda yetkin olmalarını beklemek çok doğal gelmiyor bana açıkçası. Bu alanda daha iyi, daha nitelikli eğitimler yapılması gerekiyor. Panel Panelleri kullanmak gerçekten çok zorlayıcı olabiliyor. Çok iyi siteler olabilir.
Yurt içi ve yurt dışı panellerde zorlanabiliyorlar.
Arayüzleri maalesef, maalesef.
Yani bizlere çok kolay gelen panel yönetimi aslında ürünü olan, evet farklı bir şehirde yaşayan ama iyi bir üretici olan bir girişimci kadınımıza, evet, dolayısıyla onlara ulaşmak aslında o sürecin her anında yanında olmak gerekiyor ki eğitimlerimizde şuna denk geliyorduk, hatırlıyor musunuz en çok?
Özellikle de yurt dışı. Evet, cesaret edemeyebiliyor.
Yani ürünü var, üretiyor, çalışanları var, istihdam sağlıyor. Hatta devlet desteği alıyor.
Evet.
Fotoğraf çekimi yok. Sevtap Hanım ya da işte Deniz Hanım, Elif Hanım.
Ama bunu yapacak emeğe de sahip olmayabiliyor.
Fotoğrafı nasıl çekeceğiz?
Yani hani şey, evet evet yani evet evet erişim olmayabiliyor.
Etrafında da olmayabiliyor bu arada. Çok küçük yerel, işte siz o kişiyi yerelleştirmeye devam ederseniz o kişi bir fotoğrafçılık hizmeti alamayacak.
Hı hı.
Değil mi?
Evet, evet.
Ürünü üretmeye devam edecek. Siz toptancı ya da tedarikçi onun ürününü alacaksınız. Evet. Ne yaptınız sonra? Kadına destek olduk. Ürünü aldık, sattık. Hayır, biz bunu yapmak istemiyoruz.
O işte sezonlu kalıyor.
O kadın evet, o kadın kendi ürününü daha yüksek fiyata satsın, yurt dışına satsın istiyoruz.
Çok pardon, evet.
Biz bundan yanayız ve bunu başka söyleyen bir birlik yok maalesef. Dolayısıyla o kadını evden çıkarmak, onunla diğer oyuncuları, hizmet sağlayıcıları bir araya getirmek lazım.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla biz bu işin, tekrar altını çiziyorum, ve bize destek veren diğer markalar işin reklam boyutunda değiliz, hizmet boyutundayız. Bu yüzden bence tüm kadın girişimciler de burada mentorluk yapmak isteyen, diğer kadınlara destek olmak isteyen, başarılı, dijitalleşmiş kadın girişimcilerimiz bizlerin yanında olacaklardır. Buna canı gönülden inanıyorum.
Evet.
Buyurunuz efendim.
Bu ciddi alan iyi bir boşluğu dolduracaktır bence de. Özellikle kadınları davet ediyor olmanız ayrı bir önemli nokta açıkçası. Kadınların birbiriyle etkileşimleri, birbirlerinin alanında birlikte iş yapmaları onlara bir güven sağlıyor. Bu da çok önemli. Dolayısıyla kadınları davet ediyor olmanız da ayrı bir önem arz ediyor.
Tabii hep birlikte bu iş hepimizin ve hepimizle birlikte büyüyecek ve devamlılık sağlayacak ve kitlelere bu sayede deneyimlerinizle ulaşacağız aslında.
Yani dediğim gibi kadınların birlikte çalışması sadece hani birlikte üretip birlikte örgütlenmeleri ya da birlikte girişim kurmaları, birlikte kooperatif kurmaları değil. Bu süreçlerin hepsini birlikte çözüm arıyor olmaları, birlikte güçlenmeleri kesinlikle daha yararlı olacaktır. Yani ben inanıyorum ki kooperatifçilik sadece Bir şeyi üretip para kazanmak değil, aynı zamanda bir sosyal fayda sağlamak,
Kesinlikle.
Doğru.
Sosyal bir mesaj.
toplumsal bir faydaya katkıda bulunmak, bu alanda da hani birlikte güçlenmek kooperatifçiliğinde felsefesinde var. O yüzden daha büyük önem arz ettiğini düşünüyorum.
Bir de kooperatifçilikle ilgili filmlerde konu olan aslında insanların bir önyargısı var ya, klasik kooperatifçilik anlayışı. Biz de hep kendi aramızda bunu konuşuyoruz.
Konuşuruz, evet.
Birlikler, dernekler, kooperatifler.
Evet.
Dolayısıyla aslında biz bunun kırılması için de emek ve uğraş veriyoruz ve birlik kurmak isteyen kadınlarımıza da baktığımızda gerçekten dijitalleşmiş, salt üretimle değil, öğrenme isteğiyle dijitalleşen ve online açılan kadınlar olduğunu görüyoruz.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Açılamayanlar için de işte aslında onların mentörlüğüyle ilerletelim, bir umut olalım, hep birlikte bir sinerji yaratalım istiyoruz. Bizim tamamen amacımız bu. Bu yönde uzun soluklu gerçekten bir çalışma hazırladık. Dolayısıyla her adımımızı önceden yazdık.
Kesinlikle.
Bu yönde bayağı da kafa patlattığımızı ekip olarak söylemekte fayda var.
Evet.
Başka karşılaştığımız zorluklar neler? Zaten hani seride çıkardığımız kadın girişimciler aslında hem girişimci olduklarında, aslında bir işe atıldıklarında hem de dijitale açıldıklarında hem hayatın zorluklarını, iş hayatının zorluklarını hem de kadın girişimci olmanın zorluklarını aktarıyorlar.
Hı hı.
Bunun dışında biz neler aktarabiliriz? Ne gibi zorluklar görüyoruz ve bekleniyor aslında?
Biz aslında temelde hep bu kadın kooperatiflerinin ya da kadın girişimcilerin dijitalleşmesi üzerine konuşuyoruz. Bununla ilgili tabii ki devletin de bir politikası var, ajansların bir politikası var, uluslararası birliklerin bu yönde fonları var, konsoloslukların hibeleri var ama burada önemli olan gerçekten bu hibelerin ya da bu gelen fonların doğru yerde, doğru kişilere ulaşıyor olması.
Doğru. Hı hı.
Şimdi bir A kooperatifi örneği verelim.
Hı hı.
Bir fon alıyor ve bu fonu kullanmak için doğru yere gitmiyor. Yani aslında bir kadın kooperatifleri ya da kadın girişimcilerle çalışırken, yanlışsam lütfen siz de düzeltin Elif Hanım, o sahayı bilmek gerekiyor. Yani kadının yükünü bilmek gerekiyor. Çünkü sizin karşınızda eğitim alacak kadın belki tarladan bağlanıyor telefonuyla. O arada çocuğu ağlıyor. Yani bizim Tabii siz de eğitimlerde rastladınız.
Ve çok rastladık buna eğitimlerde. Öyle zor şartlarda eğitimlere girdiler ki, değil mi?
Yani herkese verilen eğitim gibi vermemek gerekiyor. Yani sahaya inmek ve sahada gözlemlemek o yüzden çok kıymetli. Bakın bu fonlar veriliyor, çok güzel, çok kıymetli çalışmalar da var ama günün sonunda biz böyle değişik kanallarda böyle çok duygusal kadın kooperatifi videoları izliyoruz. İkişer dakika mesela.
Hı hı.
İşte kadınlar birlikte üretiyorlar, orada konuşuyorlar. Kadının emeği, kadının kendi kazandığı paranın kıymetiyle ilgili.
Sohbetleri böyle 2 dakikada bizi gerçekten duygusal bir yere götüren bir video görüyoruz. Ben hep o videonun bittikten sonraki yıllarını merak ediyorum. Peki ne oldu o kadınlara? Yani o video çekildi, o fon verildi. Bunun bir izlemesi yapıldı mı? Bir değerlendirmesi yapıldı mı? Gerçekten bu kadınlar sürdürülebilir bir ekonomik çarka dahil olabildiler mi?
Bravo.
Yoksa sadece sezonda üretip sezonda mı sattılar? Ya da kooperatif kapandı mı? O yüzden aslında biz bu seriyi çekerken hep en başında da konuşmuştuk ya, kadın kooperatifleri gerçekten istihdam için özellikle kırsal kalkınmada çok önemli. Çok kilit bir yerde duruyor. Çarkın en güzel, yani en iyi yerindeler. Peki bu çarkların dönmesi için ne yapmaları gerekiyor? Yani sadece gelin bakalım biz size eğitim verelim ki birçok kurum bunu yapıyor aslında. Biz size eğitim verelim. Ondan sonra hop eğitimi aldınız, bunu yazdık, bitti, gittiniz. Eğitimi aldı kadın ama nerede kullanacak bunu? Yani dediniz ya, ürün var, fotoğraf çekecek insan yok. Yerelde üretim, yerelde tüketim de çok kıymetli. Ama önemli olan biz gerçekten bu değişen pazar yerinde kadınları ya da kadın girişimcileri, kadın kooperatifleri nasıl dahil edeceğiz?
Hı hı.
Yani eğer benim hep dönüp geldiğim yer orası oluyor aslında. Kadına biçilmiş cinsiyet rolleri üzerinden hep bir yemeğe dair bir üretim yapacak bu kadınlar? Yoksa bu kadınlar gerçekten pratikte de bir eğitime dahil mi olacaklar? Hani bizim eğitimlerimizde zaten hep birebir karşılaşıyorduk.
Evet.
Zoom'da da öyle. Ya çok güzel anlatıyorsunuz, hepsini anladık diyor ama eve gidince onu uygulayacağı bir bilgisayarı yok mesela. Nasıl yapacak? İnterneti olmayan kooperatifler vardı biliyorsunuz. Pandemiden dolayı bir araya gelemiyorlardı. Yani bir sınıf ortamı olmuyordu. Şimdi biz gayet en iyi şekilde bu eğitimleri anlatırken bunların olmaması hep aslında o eğitimlerin havada kalmasına yol açıyordu. Pratikte çözüm, sahada çözüm aslında bu videolarla çok kıymetli olacak artık.
Biz sadece büyük şehirlerde değil, İstanbul'da değil, tüm şehirlerde aslında etkinliklerle, yüz yüze etkileşimlerle onlarla olmaya devam edeceğiz diyelim.
Evet.
Çünkü bu anlamda sizler sahanın nabzını tutuyorsunuz ve bu geri bildirimlerle ilerliyoruz ve ilerlemeye de devam edeceğiz. Deniz Hanım var mı?
Yani benim burada ekleyeceğim hep İvedik'te tekrar ettiğim bu ihtiyaç analizi ve eğer gerçekten dijitalleşmek istiyorlarsa ve e-ticarette yer almak istiyorlarsa bu girişimci kadınların ya da kadın kooperatiflerinin bizlerle birlikte gerçekten bu işi sahada da bilen, e-ticaret alanında da uzman olan insanlarla ihtiyaç analizinin yapılması ve ona uygun ürünlerle sahaya gelmeleri önemli.
Hı hı.
Bunu da zaten bir sonraki videolarımızda da paylaşacağız ama Bunun için bizimle hep iletişim halinde olmaları çok önemli. Yani mentörlük anlamında da, e-ticarete dahil olmak anlamında da belki birkaç kadın bir araya gelip bir kadın kooperatifi kurmak istiyor ama nasıl bir şey yapacaklarını bilmiyorlar.
Çok var değil mi?
Çok var, şahit de olduğumuz hikayelerimiz de var.
Evet.
Onlara destek olmayı canı gönülden isteriz.
Öncelikle ben sizin gibi bilgili ve kıymetli ekip arkadaşlarım olduğu için çok şanslıyım. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Aynı yolda ilerlediğimiz için. Biz her zaman buradayız ve bu projede ve bu videoda ismini anmak istediğim aslında ParkPalet ve Navlungo'ya da teşekkürler edelim. Navlungo'nun özellikle ihracat tarafında size büyük destekleri olacak. Onların sözünü aldık. Hızlı gönderilerde tüm kadın girişimcilerimiz özelinde %15, aynı zamanda depolama ve fulfillment'ta da %50 indirimleri olacak. Başvurularınızı yapabilirsiniz. Aşağı arkadaşlarımız bir link paylaşacaklardır diye düşünüyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Sevgiler.